Evde kal, sağlıkla kal ama sigortasız kalma. Bu toplum için bir mesajdır. İkincisi, bugünler de geçecek. Biz geleceğe iyi bakmak zorundayız. Evelallah hep beraber bunu da atlatacağız. Çünkü biz ne krizler gördük. Bu bir başka kriz olsa da bunu da atlatacağız. Acentelerime mesaj her zamanki gibi, her zamanki gibi onların yanındayız. Acentelerimiz bu sektörün en büyük lokomotif dağıtım kanadı. yüzde yetmişler civarında bir katkıları var. Dolayısıyla acentesiz olamayacak bir sektörü konuşuyoruz. H D I sigorta için de bir vazgeçilmezdir. Ailemizin en büyük parçasıdır. H D I ailesi çerçevesinde. Biz onlara bu olağanüstü dönemde de yardımcı olmak için ellerimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Biz onlara bir telefon kadar uzağız. Bunu çok iyi biliyorlar zaten. Dolayısıyla mutsuz olmasınlar, mutlu olsunlar. Onları mutlu etmek için, moral vermek için her zaman yanlarınızdayız. Bunları zaten biliyorlar ama sadece bu platformda imkan sağladığınız için bir defa daha onlara seslenmek istedim. Herkese sağlıkla, huzurla, mutlulukla bir gelecek diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ceyhan Bey. Çok sağ olun zaman ayırdığınız için. Eklemek istediğiniz bir konu var mıdır?
Yok, çok teşekkür ederim. Yani hani ne diyeyim Kübra Hanım, hakikaten bu ara iletişimi çok arttırdık. Biraz önce hani söyledim, farklılaşmanın sebebi bu.
Evet.
Herkes şu anda e, herkesle çok daha fazla iletişim halinde. Belki böyle bir fırsat çıktı karşımıza.
Evet, evet.
Daha çok yakınlaşmak için ekrandan da olsa fırsatlar çıktı. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Ama hani tekrar ediyorum, bizler için de acentelerimiz için de en önemli bu döneme ilişkin süreç iletişimi artırmak ve müşterimizi çok daha iyi tanımaktır. Müşterimiz ne istiyorsa o yönde aksiyon almaktır. Bence en büyük mesaj şu anda o.